Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Dün bir video atmıştık ve bugün tekrar bir video atıyoruz. Yarın sabahtan itibaren de yayınlara devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün toplantıları bitirdik. Bitcoin analizi, genel piyasa ve Ethereum analizinden önce abone olup beğen butonuna basarsanız bana destek vermiş olursunuz. Destekleriniz bizim için çok çok önemli. Dünkü videomda arkadaşlar aşağı yönlü kısa vadeli düşüşler devam edebilir. Kademeli alımlar yapılabilir diye konuşmuştuk. Hala kademeli alımlar yapılabilir kanaatindeyim. Temel anlamda herhangi bir sorun gözükmüyor. Borsalardaki arz sıkıntısı hala devam ediyor. Borsalardan Bitcoin'ler hala çekilmeye devam ediyor temel anlamda. Kısa vade ise dün şöyle bir yorumumuz olmuştu. Yükselen bir takoz direncini kırdıktan sonra yukarı yönlü altmış altı bin dolarlara gelmişti Bitcoin. Şu an aşağı yönlü bir düzeltmeler olabileceğinden bahsediyorken en son gelebileceğimiz nokta yükselen trendin direnci şu anki yeni desteğimiz. Bakın dün bahsettiğimiz noktada şöyle biraz daha zoomladığımız zaman yuvarlak içine aldığımız nokta yükselen kanalın direnci. Şu an yeni bir desteğimiz tam bu noktadan tepki almış ve yukarı gitmiş. Şu an bu bölgeden tepki alması bizim için gayet güzel. Burada tutunması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu bölgenin aşağısı tam baktığımız zaman elli sekiz bin, elli dokuz bin dört yüz otuz dokuz dolar, elli dokuz bin dört yüz bandı bizim yükselen takozun desteği. Burada aşağı bir mum kapanış bizi direkt elli sekiz bin iki yüz kırk altı bin dolarlara getirecektir. Bu bölgeden aşağı bir düşüş gelmemesi gerekiyor. Beklentim yani bu bölgeden dönmesi, yukarı yönlü çıkması, eğer elli sekiz bin iki yüz kırk altının aşağısına bir mum kapanış günlükte ve toparlayamazsak aşağı yönlü elli üç bin yedi yüz bandı gelecek. Bu bir risk mi? Evet, bir risk. Bu riski bilirim. Bunun geleceğini düşünmüyorum. Bu bir risk ama riski bilmekte fayda var. Buradan elli sekiz bin iki yüz kırk altı bandından zaten şu an halihazırda elli dokuz bin dolar bandından yükselen kanalın yeni desteğinden tepki almışız. Yukarı yönlü tepki almalarımız devam etmesi gerekiyor. Bakın dirençlerimiz çok güzel çalışıyor. altmış bir bin yedi yüz on altı direncinden satış tepkisi gelmiş. Kısa vadeli oyuncular ve satıcılar şu anda aktif. Alıcılar var fakat yeterli bir tepki yok. Bu alıcıların tepkisinin daha fazla olması gerekiyor. Biraz daha desteğe gelme umuduyla bekleyen insanların olduğunu düşünüyorum. Ekim ayı zaten altmış bin üzerinde bir kapanış bekliyoruz. Hala kapanışın arkasındayız. Beklentilerimiz arkasındayız. Bunlar bir bana göre alım fırsatıdır. Bu alım fırsatlarını iyi değerlendirmek gerekir. Ama tek ufak bir riskimiz var. Bu da elli sekiz bin iki yüz kırk altının aşağısına mum kapanışta elli üç bin yedi yüzlerin gelebileceği. Şu an tablo gayet güzel gözüküyor. Kritik noktadan döndüğümüzü söyleyebilirim. Bu bölge çok önemli arkadaşlar. elli sekiz bin iki yüz kırk altı desteği ile yükselen takosun desteği elli dokuz bin iki yüz bandı, elli dokuz bin dört yüz bandı çok önemli. Bu desteğin üzerinde tutunmamız gerekiyor.
Onun dışında baktığımız zaman altmış bir bin yedi yüz on altı direncini kırabilirsek yukarı yönlü altmış üç bin dolar ve altmış dört bin dolar bandı gelecek gibi gözüküyor. Burada altmış bir bin yedi yüz on altıyı kırmamız çok önemli. Eğer bugün günlük kapanış altmış bir bin yedi yüz on altının üstünde olursa yarın bir altmış üç altmış dört bin dolarları görebiliriz. altmış bir bin yedi yüz on altının aşağısında günlük kapanış gelir ise tekrar yükselen takozun desteğini bir iğnelerle deneyebiliriz. Tekrar R T S'ler devam edebilir. Bakın burada kırıldıktan sonra yukarı çok sert hareket geldi. Şu an bir R T S geldiğini görüyoruz. Burada artık dirençleri kırmamız lazım. Tekrar kıramazsak altmış bir bin yedi yüz on altıyı tekrar bir R T S ve elli sekiz bin iki yüz kırk altılara bir sağlam bir R T S görürüz ve buradan tekrar yukarı çıkması gerekiyor. Eğer bu bölgenin aşağısında mum kapanış bizi elli üç bin dolarlara götürür. Kısa vadede baktığımız zaman dört saatliğe muazzam bir R T S görüyoruz arkadaşlar. Bakın dört saatliğe baktığımız zaman elli dokuz bin dolar bandındaki şurada da bir R T S var. Gelmiş, R T S'ini yapmış, yukarı vurmuş. Şimdi tekrar bir R T S tepkisini almış. Tekrar bir R T S ve yukarı vurmasını bekleyebiliriz. Bu bandın mor alan aşağısına mum kapanış bizi tehlikeye doğru götürür. Benim çok fazla elli üç bin yedi yüz beklentim yok. Bunu her yayında da söylüyorum. elli sekiz bin iki yüz kırk altıların altına bir kapanış beklemiyorum. Ve ben şu an kademeli alımlara başladım. Tabii ki son karar sizde. Benim için düşüşler bir fırsattır arkadaşlar. Temel anlamda herhangi bir sorun görmüyorum. M A C D'ye bakalım. M A C D ne diyor arkadaşlar? dört saatte M A C D ne diyor? M A C D'ye baktığımız zaman bakın burada sıfırın aşağısındayız. Görmek istemediğimiz bir nokta. Trend yukarı yönlü fakat şu an aşağıda olduğu için kısa vadede biraz daha satıcıları daha fazla ağır bastığını söyleyebiliriz. Boğalar kısa vadede dört saatlikte yavaş yavaş gücünü kaybediyor. Biraz daha dört saatlikte ayılar ele almış durumda. Bir an önce sıfırın üstüne çıkmamız lazım. Bantlar dar. Tepki almamız lazım. Tekrar bir alt sinyali gelmesi gerekiyor. Şu an dört saatlikteki M A C D sıkıntı arkadaşlar. Sıfırın aşağısında olduğumuz için sıkıntılı duruyor. Bunu söyleyelim. R S I'ye bakalım. Kısa vadede sıkıntı gözükebilir ama uzun vadede planlarımız aynı biliyorsunuz. Planlardan, hedeflerden şaşmıyoruz arkadaşlar. Temel anlamda ne zaman teknikle beraber temel anlam olumsuz olursa evet arkadaşlar daha sıkıntılı günler bizi bekliyor diye zaten dile getiririz. Ama şu an teknik anlamda retest yaptığımızı, temel anlamın hala güçlü durduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada otuz yedilerden R S I tepki almış. Hala kafası aşağıda, tekrar bir kırk otuz yedi bölgesine gelebilir. Bu da M A C D'deki sıfırın aşağısında olmamız, M A C D'de bir tepki gelmemesi, R S I'de otuz yedi bölgesinde olmamız bizim maalesef kısa vadede aşağı yönlü bir trendde olduğumuzu gösteriyor. Burada günlükte aşağı yönlü bir trendin gelmemesi gerekiyor. Her zaman konuştuğumuz R S I ellinin aşağısı sıkıntı, M A C D sıfırın aşağısı sıkıntı. Şu an sıkıntılı, kısa vadede sıkıntılı. Long ve short pozisyonları çok fazla girmemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son karar sizde tabii ki ama long ve short pozisyonları çok fazla bu bölümde kullanmayın. Daha fazla spot alımı yapmak daha yararlı. Para endeksine bakalım. Para endeksi ne diyor?
Para endeksine baktığımız ise arkadaşlar burada da R S I gibi hangi bölgede? otuz bir bölgesinde. Zaten kısa vadede satıcıların alıcılardan daha fazla olduğunu, boğaların yavaş yavaş dört saatlikte gücünü kaybettiğini dile getirdik. M A C D, R S I ve para endeksine baktığımız zaman düşüşler biraz daha gelebilir. Önemli olan destekler arkadaşlar. Bakın elli dokuz bin iki yüz bandı ve elli sekiz bin iki yüz kırk sekiz desteği. Bu destekler gerçekten önemli. Bu desteklerin tutması gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar dominansa bakalım. Dominans kırk dokuz bölgesine gelmeden şu bölgeden tepkiler geldi. kırk yedi ellilerden tepki geldi ve şu an kırk beş bandında. Burada çok fazla kırk dört kırk üç bandının aşağısına, burada çizdiğimiz dikdörtgenin aşağısına bir geçiş beklemem. Buraya doğru bir dominans gelir. Altlar zaten yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Bu noktadan sonra şöyle bir retest'ten sonra tekrar yukarı vurabileceğini düşünüyorum dominansın. Yani burada kırk dört kırk iki veya kırk üç otuzlardan dominansın tekrar yukarı yönlü dönebileceğini düşünüyorum. Eğer bizim şu an yeni girdiğimiz güncel bir altcoin sepetimiz var ise burada dominans kırk dört kırk üçe doğru giderken yavaş yavaş kar alınabilir. kırk üçün aşağısına doğru bir mum kapanışı ise daha fazla kırk bir kırk ikileri getirir. Şu an ben bu planı düşünmüyorum. Yani dominansın çok fazla kırk iki kırk bir bandına gelebileceğini düşünmüyorum. Bitcoin'de hala hareket olduğunu düşünüyorum. Ekim ayında altmış bin ve üzerinde kapattıktan sonra Kasım ayında seksen doksan bin bandı bekliyoruz arkadaşlar. Temel anlamdaki güçlü durma, yani Bitcoin temel anlamdaki güçlü durması şu an tekniğin bir düzeltme olduğunu bana gösteriyor. Mantığını da bu yönde düşünüyorum. Dominansı izleyelim. Eğer altcoin sepetimiz var ise kırk dört kırk ikilerden veya kırk üç otuzlardan bir dönüş olursa yavaş yavaş kar alınabilir. Eğer aşağısına mum kapanış gelirse kırk üç otuzun altcoin'ler daha fazla yukarı yönlü ivme alır. Total'e bakalım. Total Market Cap'e baktığımız zaman bakın herhangi bir para çıkışı görmüyoruz Total Market Cap'te. Hala iki kırk sekiz, iki kırk yedinin üzerindeyiz. iki nokta elli beş trilyon dolardayız. iki nokta altmış trilyon dolara ince ince mumlar atsak da satıcılar ile karşılaşıyoruz. Burada iki nokta yetmiş trilyon dolar bizim direncimiz. iki nokta yetmiş trilyon dolardan sonra yukarı bir mum kapanışta direkt bahsettiğimiz üç trilyon dolarlar ve üç buçuk trilyon dolarlar gelecektir. Market Cap'te kısa vadeli satışlar olsa da genel anlamda hala iki kırk yedinin üzerindeyiz. Bu bölgenin aşağısına mum kapanış bizi maalesef daha fazla satıcılı piyasaya götürür. Şu an market cap'i olumlu görüyorum. Total ikiye bakalım. Bakın Total ikide arkadaşlar altcoin'in yavaş yavaş hareketlenmesinden dolayı bir nokta kırk trilyon dolar bölgesine gelmişiz. Eğer bir kırk bir, bir kırk iki noktasında mum kapanış olursa tekrar bir nokta elli trilyon dolara, iki trilyon dolarlara hareket gelir. Bu da dominansa bağlı. Tekrar söyleyeyim, dominansın kırk üç bandından en kötü dönebileceğini düşünüyorum yukarı yönlü. Bu bölgede yavaş yavaş kırk üç bölgesine geldikten sonra altcoin'lerde kar realize edilebilir. Kısa vade düşünen arkadaşlar için bunu söyleyelim. Şu an Total iki de gayet sağlam. bir nokta kırk bir trilyon dolar direncinin bölgesindeyiz. Burada direncin üstüne mum kapanış biraz daha altcoin'leri hareket katacaktır.
Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum gerçekten Bitcoin'den daha sağlam duruyor. Bunu söyleyelim. dört bin yetmiş dolarda şu an. Bakın en son üç bin dokuz yüz dolarlara kadar bir gevşeme geldi. Bizim zaten bu bölge bir kademeli alım bölgemiz. Bitcoin'de nasıl kademeli alımlara başladıysak Ethereum'da da kademeli alımlara başladık. Bu noktada çok fazla üç bin yedi yüz üç bin altı yüz bandının aşağısına, üç bin altı yüz diyelim daha garanti olsun, üç bin altı yüz doların aşağısına bir mum kapanış beklemem. Şu an gayet güzel duruyor. Burada sıkışmış durumda arkadaşlar Ethereum. Bakın yukarı vuruyor, dirençten tepki alıyor. Aşağıda destekten çok erken tutunmaya başlamış. Yani Bitcoin aşağı yönlü giderken Ethereum'un yuvarlak içine çizdiğimiz noktalara gelmesi beklenebilirdi. Fakat şu an gayet ilk desteklerden tutunmuş gibi. Şöyle grafiği biraz daha küçülttüğümüz zaman en son A T H'ını yaptığı zaman da bu bölgeden bir tepki yemiş ve düşüş başlamış ve şimdi tekrar bir tepki yiyor. Gayet normal, aynı noktalardan A T H seviyesinden tepkiler gelmiş ve gayet güzel, başarılı bir R T S olduğunu düşünüyorum. Buradan direkt yukarı vurur mu? Direkt yukarı vurabileceğini düşünmüyorum. Bitcoin ters hareket yapmazsa, yataya bağlarsa yukarı yönlü ivmeler gelir. Ama Bitcoin yataya bağlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bitcoin haftalık kapanıştan sonra tekrar bir hareketler görebiliriz. Burada çok kısa vadede düşünüyorsak altcoin'leri ona göre almalıyız. Riskin her zaman olduğunu unutmayalım. Riskimize göre hareket etmeliyiz ve ne kadar alım yaparsak yapalım arkadaşlar, beklenmedik bir hareket. elli sekiz bin iki yüz kırk sekiz aşağısına mum kapanışı beklemiyoruz ve bu mum kapanışı gelirse daha fazla hem Bitcoin hem de altcoin'ler ezilir. Bundan dolayı ne kadar alım yaparsak yapalım kenarda kasamızda her zaman bir nakit bulunduralım ki beklemediğimiz anlarda tekrar ortalama düşürmek için alımlarımıza başlayalım. Ethereum gayet başarılı gözüküyor ve Ethereum'da altı bin beş yüz yedi bin dolar hedefimiz hala geçerli. Ethereum bu bölgeye doğru artık yavaş yavaş Kasım'la beraber hareketlenmeler gelecektir. Şu an dört bin dolarda gayet sağlam duruyor. Bugün toplantılarım çok fazlaydı arkadaşlar. Bundan dolayı tekrar yayın yapamıyoruz. Video attık. Yarın sabah on bir on beş geçe yayınlarımıza başlıyoruz. Sabah akşam düzenli yayınlarımız var biliyorsunuz. Yarın itibaren düzenli yayınlarımıza başlayacağız. Ee, bu videodan bu kadar diyelim. Abone olup beğen butonuna basarsanız bana destek vermiş olursunuz. Herkese iyi akşamlar diyorum. Sağlıcakla kalın. Yarın yayında görüşmek üzere arkadaşlar.